Hinduizmin ölüm ve dünya hayatına bakışı iki büyük yanılgı üzerine kuruludur. Bunlar reenkarnasyon ve karma inançlarıdır. Reenkarnasyon inancına göre ruh ölümden sonra beden değiştirerek dünyaya defalarca gelip gider. Ta ki sözde özgürlüğe yani aydınlanmaya, Nirvana'ya ya da Brahma'ya ulaşıncaya dek. Uzak Doğu inanışlarının tümünde yer alan bu hurafe, Hinduizm'de Sansara adını alır. İslam'a göre ise insan dünyaya sadece bir kez gelir ve ahirette de bu hayatın hesabını verir. Reenkarnasyon ve karma sadece batıl birer inançtır. Karma inancına göre bir insanın yaşamı boyunca yaptığı tüm iyilik veya kötülükler bir sonraki yaşamını etkiler. Örneğin yaşadığı hayatta tahıl çalan bir insan bir sonraki hayatına fare olarak gelecektir. Bu yanlış inanca göre insanların fakirliklerinin, hastalıklarının, acizliklerinin nedeni de bir önceki hayatlarında yaptıkları ahlaki kötülükler ve hatalardır. Söz konusu karma hurafesi son derece çarpık bir sonucu da beraberinde getirmiştir. Kast sistemi ve sosyal adaletsizlik. Hindistan'da yüzyıllardır süregelen acımasız kast sistemi toplumu sınıflara ayırır. Buna göre insanlar kötü oldukları için alt kastta yer alırlar. Zenginler ve yönetici sınıftakilerse ayrıcalıklıdırlar ve sistemin en üstünde yer alırlar. Körü körüne inanılan bu batıl inanç nedeniyle alt kastlarda yer alan insanlar yüzyıllardır acımasızca ezilmiş, hor görülmüşlerdir.
Hinduizmin kurallarına göre alt kastta yaşayan bir insan dünyadayken kastını değiştiremez. Dolayısıyla sosyal statüsü, mesleği, yaşam standardı da değişemez. Kendisi için yapabileceği tek şey, içinde bulunduğu düzene itaat etmektir. Ancak bu şekilde bir sonraki yaşamında daha üst bir kastta yer alabilir. Kast sistemi nedeniyle Hindu toplumunda yardımlaşma, dayanışma gibi erdemler ortadan kalkmıştır. Bu düşünce devlet yönetiminde de etkilidir ve halk adeta sefalet ve yokluk içinde yaşamaya terk edilmiştir. Bugün Hindistan nüfusunun yaklaşık %40'ı fakirlik çekmekte. Bu, yaklaşık 400 milyon insanın besin, giyinme ve barınma gibi temel yaşam ihtiyaçlarından yoksun olduğunu gösteriyor.
İnsan Hakları İzleme Örgütü'ne göre 15 milyon çocuk fiili olarak kölelik sistemi içinde yer alıyor. 8 milyon çocuk da tarımda ağır işçi olarak kullanılıyor. Bu çocuklar hayatlarını açlıkla ve sefaletle geçirirken sözde dindar Hindular en pahalı yiyeceklerini elleriyle yaptıkları bu putlara sunuyorlar. İşte bu Hinduizmin çarpıklığının çok önemli bir kanıtı.
Kast sistemi İslam'a tamamen aykırı bir yapıdır. İslam dinine göre hastalıklar, yokluklar birer ceza değildir. Çünkü Allah, Kur'an'da tüm zayıflıkların, eksikliklerin insanlara dünya hayatında bir imtihan olarak verildiğini bildirir. Müslümanlara ise toplumdaki tüm fakirlere, zayıflara ve ihtiyaç sahiplerine şefkat ve saygıyla yardım etmelerini emreder. Sosyal adaleti engelleyen, mazlum insanlara kötü davrananlarsa, dini yalanlayan inkarcılardır. Dini yalanlayanı gördün mü? İşte yetimi itip kakan, yoksulu doyurmayı teşvik etmeyen odur.